Ablam çocuk istemiyorum demiş. Ali Asaf da öyle kalmış. İyi olmuş. Ne oldu? Niye öyle baktın?
Hiç.
Hiç değil işte, söyle.
Bilmem. Ali Asaf'tan ne diye bu kadar nefret ettiğini anlamıyorum herhalde.
Anlamıyor musun?
Çok fenayım Bican. Bican ayağım çok kötü, bir şeyler yap Bican.
Tamam Okay'cığım, tamam. Şimdi çağırdım. Doktor geliyor şimdi. Burkulmuştur, bir şey olmaz. Tamam.
Çok kötü.
Nerede bu doktor? Ay. Sakin ol.
Evet, geçmiş olsun. Sezer'cim hasta bize teşekkür ederiz. Neyimiz var?
Halı sahada maç yapıyorlardı. Birden iki büklüm oldu. Canımızı hastaneye zor attık. Ay, bir burkulmuştur ama değil mi? Bir bakar mısınız? Buz muz sürsek bir şey kalmaz herhalde, ha?
Bakalım bir. Kıpırdamadan durmaya çalış, olur mu?
Tamam, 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 tamam.
Ağrım var mı burada?
Aa!
Burada ağrım var mı?
Çok fena.
Burası?
Evet, evet.
Ya onun yüzünden babam öldü benim. Nesini anlamıyorsun?
Ya kızım arızanın biri adama musallat olmuş manyak manyak işler yapıyor. Ali Asaf'ın suçu ne?
Ben de onu merak ediyorum.
Burası nasıl?
Aa! Çok, çok kötü.
Son olarak burada
Aa! Fena acıyor ya.
kıpırdamadan tut ayağını. Ayak bileğimizde kırık var, tendonda da sinir kopması var. Ameliyat almamız gerekiyor.
Ne? Ameliyat mı? Asla olmaz. Okay Tunç bu adam.
Yani?
Yani popstar Okay Tunç. Konserlerimiz var, turnelerimiz var. Bir sürü yapmamız gereken işler var. Asla bu şekilde olmaz. Buz falan sürelim ya. Yarın ayağa kalkması lazım Okay'ın. Lütfen. Okay. Buz falan bir şey süreriz Okay'cığım. Bir şey olmaz değil mi? Kalkarsın.
Ne olur uyuşturun, bir şey yapın. Bir an evvel geçsin ne olur.
Anlıyorum. Ameliyat almak zorundayım. Hemşire hanım, hastayı ameliyat için hazırlayalım.
Hemen hocam.
Okay ayağa kalk, iyi olursun. Ha, izimiz kalmaz değil mi? Yarın ayağa kalkar değil mi? Kalkarsın değil mi Okay? Kaç kere dedim aslında top oynama diye. Hı?
Ne bileyim böyle olacak.
Geçmiş olsun.
Kim bilir ne yapmış ki bu kadar düşman olmuş adam. Ali Asaf masum değil bence.
Bir dakika, bir dakika. Sen gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Sen bana sinir mi oluyorsun?
Yok, sinir falan olmuyorum da sanki...
Ne?
Neyse.
Söyle ne?
İpek bazen seni hakikaten tanımıyormuşum gibi geliyor bana. Yani biliyorum komik gelecek ama... böyle sanki karanlık bir tarafım varmış gibi.
Nasıl ya?
Hocam ameliyathane 3'e geçiyoruz.
Tamamdır, geldim.
Odalar karıştı herhalde doktor hanım.
Oğuz nerede?
İpek ne yapıyorsun?
Ne demek o? Neymiş benim karanlık yanım?
Bak şimdi çık dışarı, dışarıda bekle beni, geleceğim, orada konuşuruz, uygun.
Şimdi söyleyeceksin ne demek o?
Çocuklar bize bir müsaade eder misiniz? Söyleyeyim o zaman. Adamın teki manyakça şeyler yapıyor. Sen gidiyorsun suçu kurbanda arıyorsun. Tecavüz mağdurlarına gece gezmeseymiş falan diyorlar ya. Onlar gibi geliyorsun gözüme, onlar gibi geliyor kulağıma söylediklerin.
Ciddi misin sen?
Bak İpek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.